İnsanlara spor yaptırmak zorunda olan belediye, Rize'nin köklü takımı Rize Belediyespor'u birinci amatör kümeye katmama garantisi şey şeyi almış, kararı almış yönetim kurulu.
Karar almış.
Birinci amatör kümeye yılların Belediyespor'u bu ülkede Belediyespor'dan yetişen bir sürü futbolcu vardır liglerde top oynayan. on sekiz yaşına kadar olan şeyi duruyor. Ondan sonrasını kapatmış. Niye kapatıyorsun ya?
Gerekçe ne?
Mutlaka maddidir. Başka ne olur gerekçe? Onun fazla da bir maddi olayı yok. Çünkü altyapıdan sürekli futbolcu geliyor zaten. Hı hı. Yani geçen seneki Belediyespor'da zannetmiyorum dışarıdan ya bir tane ya iki tane oyuncu vardır. Dışarıdan transfer.
İkili ilişki neyse İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir birim var. Oradan malzeme desteği bile alıyorsun.
Aynen.
Alamadın mı? Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nden alıyorsun.
Nasıl alamadım peki?
Veriyor, veriyor.
İstanbul Büyük
Bakanlıktan alıyorsun.
O zaman zaten belediye spora para ayırıyor zaten.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş'nin bir de Kenan Hoca.
Ya bu Ahmet Kenan Süleyman değil ha hocam. Kurum.
Değil tabii. Kurum işte.
Yazıyı yazdın.
Spor A Ş'nin şey müdürü kim? Osman Avcı. Eski, eski Merkez Hakem Kurulu üyesi Rizeli Osman Avcı.
Hı hı. Yani.
Düşünebiliyor musunuz?
Büyükşehir'in. Ha işte.
Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş'nin
Ya buraya hocam burada bak ne diyorum hocam zaten kendi kendini burası şeye diyor, senin futbolcuyu aldığın nedir burada? Bir ayakkabıdır ya. Onun dışında ne var? Ne vermişsin ya? Ben çok iyi biliyorum ki geçen sene Önder Hoca cebinden para verdi, transfer yaptı ya Belediyespor'a.
İlçeden
Bir iki tane oyuncu lazımdı. Hani Belediyespor vermedi parayı, Önder Hoca cebinden verdi parayı.
ilçeden taraftar isterken ana belediyenin yaptığı.
Yani ana belediye takımı şu anda amatör takımını kapatıyor ya.
Yani bir nevi futboldan bana ne mi?
Yani bana ne diyor ya? Şimdi onu koyalım bir tarafa, birinci amatör kümeye katılmadı. Ki koyalım bir tarafa da değil yani. Baktığın zaman Rize'de Belediyespor, Çaykur Spor, Köy Hizmetleri, şimdiki adıyla Özel İdare, Telekom Spor.
Telekom Spor.
Bunlar olma, bunlar olmazsa ki olmamaya gidiyorlar yavaş yavaş. Bunlar olmadı mı Rizespor'un Rize'deki amatör küme bitmiş. Şu zaten bitmiş durumda şu anda. Tamamen sıfırlandı şu anda. Yani bu takımlar çünkü kurum takımlarıdır. Daha çok parayla onlar haşir neşir olur. Onlar orada işte yirmi beşer kişiden yüz kişi. Baktığın zaman dört tane takım bir de şampiyonluğu oynarlar. Rize'deki hedefi olan oyuncuları alırdılar. Birinci amatör kümede bir renk olurdu. Oradan sıyrılan oyuncular üçüncü liglere giderdiler, ikinci liglere giderdiler. Ama şimdi bakıyorsun takımlar yavaş yavaş elemeye başladı. Çaykur zaten playoff oynadım mı yeter diyor. Özel idare o da on sekiz yaşına kadar, ondan sonra yukarısı çok önemli değil. Transfer öyle çok ender yapıyorlar zaten. E, Telekom Spor mümkün değil zaten.
Bir de buna şimdi
Bu sene takım çıkarıp çıkarmayacağı onun da belli değil daha henüz. Yani katılacak lige ama çok zor durumdalar şu anda baktığın zaman. E bunlara hiç destek yok. Şimdi Belediyespor ki en iyisini yapabilecek, yine diyorum. Altyapısı var. Altyapısından yukarıya oyuncu çıkıyor. on sekiz yaşına eğer on dokuzda oynamayacak oyuncu nereye gidecek oynayacak? Bırak amatör kümesinde oynasın işte.
her yerden kaynak bulabilecek bir marka.
E bu çok rahatlıkla fazla gideri olmayan bir yer. Bunun yanında geliyoruz daha kötüsüne. Bakın hocam. Kız futbol takımı vardı.
Evet.
Hemen hemen belki de beş yıldır liglerde
Mücadele ediyor.
Belki de fazladır
mücadele ediyordu.
Kendi ligi var.
hocam.
Belki de beş altı yıl yani.
beş yıldan fazladır.
Federasyon bünyesinde ligi var.
Ligi var.
Bu ligde çok da iyi başarıları var. Benim kızım da yıllarca oynadı. Kaptanlığını yaptı oranın. Bugün onu duydum. Kız futbol takımını da kapatmış. Bu futbol takımı üç tane milli futbolcu çıkarmış Rize'den.
Ve bildiğim kadarıyla federasyon maddi yardımda bulunuyor.
Tabii zaten dışarıdan kimseye ihtiyacı yok onun yani. Organize yaptı mı parasını veriyor.
Kendi yağıyla kavruluyor.
Üç tane milli oyuncu çıkarmış. Bunun yanında akademilere sporcu göndermiş. Üniversitelere buradan. O çocuklar burada futbol oynayarak spor akademilerini seçmişler.
Sporu sevmiş, sporun içinde
Sporu sevmişler.
Ve
Şimdi
olmuş, akademi kazanmış.
gelmiş burada da hocam devam edeceğim de Rize'de, üniversitede, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde bu dönem BESYO açılmış.
şimdi evet.
Spor akademisi bölümü.
Böyle bir dönemde bunu yapıyorsun.
Ya böyle bir şey olur mu ya şimdi? Ya şimdi kızların futbol oynamaya hakkı yok mu?
Niye yok?
Ya şimdi eğer Belediyespor'un bu imkanı varsa ya bu belediye kimin Allah aşkına ya?
İsteyen varsa oynar tabii ki.
Rize Belediyesi kimin ya?
Herkes.
Rize Belediyesi bizim belediyemiz değil mi ya? Birilerinin mi bu? Birilerinin babasının belediyesi mi bu ya?
Yok.
Ya Belediyespor bayan takımından ne istiyorsun da kapatıyorsun? Hocası var. Zaten şu anda orada devam ediyor görevinde.
Evet.
E futbolcuları var. Kimseyi transfer etmiyorlar. Aşağıdan altyapısını kurmuşlar.
Yapacağım bir forma alıp arabayla sağa sola getirmek ya.
Yok hocam vallahi yok, formayı da başkaları alıyor yani.
Hayır, onu yapsan diyor. Yapacağım bir odur ya.
Yani verdiğin belki bir arabaya mazot koyup deplasmanlara gidiyor. Onun da parasını da parasını da veriyor federasyon.
Bir yemeğini yedireceksin. Federasyonu veriyor. Evet.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Onu da veriyor. O zaman dert ne?
Yani gelenler buraya, Rize'ye gelen belediye başkanları, burası Cumhurbaşkanı'nın memleketi değil mi şu anda?
Ve Cumhurbaşkanımıza futbola, spora ne kadar önem veren bir insan ya.
Yani ya, yani ya, yıllarca profesyonelde oynamış.
Ama geçmiş dönemde böyle bir şey yoktu hocam.
Ya bu şimdi gelen nerede ne oldu da bu futbol takımını kapat, bayan futbol takımını kapat. Bu nasıl bir olgu ya? Bu nasıl bir olay ya? İnsanın aklı almıyor ya. Ya nereye gidiyoruz biz? Futbolu Rize'den silelim. Zaten biliyorsun sahamız şu anda yok.
Yok, evet.
Amatör küme Rize'de erimek üzere. Ee, o kadar eridik ki şu anda U on dokuzda her sene iki tane şampiyon gönderiyorduk. Rize şampiyonu grup müsabakalarında, Türkiye şampiyonlarında. Şimdi bir tane gönderiyoruz. Takım sayımız azaldığı için. E şimdi bunlar da sahaya çıkmadığı zaman Bal Ligi'nde de bu sefer takım sayımız bir tane olacak. E biz nereye gidiyoruz ya? Biz daha iyi olalım derken, daha iyi şeyler üretelim, insanlara spor yaptıralım derken, yani biz herkese de futbolcu olacak diye de bir şey demiyoruz hocam yani ya.
E hocam Rizeli büyük, Rizeli, Rizeli büyük. Hocam herkes futbolcu olmaz ki zaten.
Yani onun için diyorum ya, biz insanlara spor yaptırmak uğraşırken bunlar spor kulüplerini kapatıyorlar ya.
Hocam Süper Lig'de spor üç yüz küsur tane profesyonel takım var. Hepsinde yirmişer futbolcu olsa altı bin futbolcu yapar.
Evet.
Hepsi profesyonel olacak diye bir şey yok ki.
Bitti. Onu diyorum ya. Önemli olan düzgün insan yetiştirmek.
Kesinlikle sporun içinde olan insan kahveye gitmez, meyhaneye gitmez.
Düzgün, düzgün yani.
Ya dediğin gibi hocam, yani herkesin futbol oynayıp da ya bir futbolcu olma zorunluluğu yok ki.
Ya insan yetiştirirsin her şeyden. Yok tabii ya.
Bu bir sosyal etkinliktir.
Sosyal etkinlik zaten bunu da belediyeler yaptırmak zorunda zaten ya.
Ya düşünebiliyorsunuz dünyada fut, bakın hocam.
Diğer olumsuzluklardan kendini arındırmak için ya gidersin arkadaşlarınla halı sahada maç yaparsın ya da böyle kulüplere girersin.
Yani.
Futbolunu oynarsın, belli bir yaşa kadar oynarsın. Ha yeteneğin varsa seni birileri görür, gidersin yukarıya.
Evet. Aynı zamanda bir ekmek kapısı da hocam. Yani.
Ekmek kapısı da olur
Ya dünyada
Yani
icabında.
spora o kadar özendiriyorlar ki futsal ligi var.
gün geçtikçe evet.
FIFA, futsal, Avrupa Futsal Ligi var. Plaj futbolu var. Ya var da var. Herkes futbol, spor oynatmaya.
Hocam geçen sene bir görüntü yayınladım, hatırlıyor musun? Geçen sene miydi? İki sene önce Taşkın Hoca Nazilli'yi çalıştırıyordu.
Evet, evet, evet beraberdik. Geçen sene.
Kaç tane amatör saha saymıştı? Belediye yapmış.
Ve timsah, ve timsah aynı zamanda.
Çim saha.
Yan yana var hocam. Ya o görüntüyü arşivden bulsak da şimdi bir daha izlesek.
E ben bahsettim ya. E, Trabzon'daki tesisteki sahaları yan yana şey yaptım.
Nazilli bir ilçe, nüfusu Rize'den fazla ama ilçe neticesinde.
Yok hocam ya. Vallahi billahi insan
E, Rize'deki büyüklerimizin futbola bakışı, spora bakışı başka bir şey değil ya.
işte bu, bu kadar. Başka bir şey.
Evet,
Ya
E sen
üzücü.
nereye gitsin ya bu insanlar şimdi? Ne yapsınlar ya? Ya futbol oynamasın, spor yapmasın, nereye gitsin? Ya şimdi yani
Zaten amatörün sahası yok. Futbol kulübünü kapat
ya kızlara diyorsun ki sen bir kere Rize'deki kızlar bir dakika durun bakalım. Siz niye futbol oynuyorsunuz ya? Futbol oynamak günahtır o zaman. Öyle ya, günah onlar o zaman.
gidin evinizde el işinizi yapın, düğününüzü bekleyin.
Gidin evinize, el işi de okuyun, okul okuyun, evlenin gidin işte. Yani siz futbol niye oynayacaksınız ya? Allah Allah, futbol sizin işiniz mi? Öyle ya, onu diyorlar şu anda ya.
diyorsun. Tabii ana belediye bunu yapıyorsa onu diyor.
Ama ama olmaz böyle bir şey ya. Buradan belediye başkanına da seslenelim yani. Sayın Başkanım, biz Rize'deki futbol, bayan futbol takımının kapanmasını istemiyoruz. Biz
Belediyespor'un amatör takımının da kapanmasını istemiyoruz.
onu da istemiyoruz. Gereken, tabii gereken U on dokuz takımı vardır, U on sekiz takım vardır.
Eşdeğer sıkıntı bence.
Oradaki çocuklarla beraber bir üst ligde de oynayabilirler.
Hocam belediyelerin görevi sadece üst yapı yapmak, altyapı yapmak değildir ki.
Belki hoca sayısı yoktur. Değil tabii ya.
Sosyal faaliyetleri organize etmek kesinlikle.
Sosyal projelerde yer almaktır ya.
Evet.
Yani büyük şehirlerdeki belediyeler bunu yapıyorsa ya. Kendi ölçeğinde hani o zaman Rize, Trabzon, Artvin vesaire bu ölçekteki belediyeler de bunu yapmak zorundadır.
Yani.
Buradaki insanlar hak değil mi? Buradaki insanların o sosyaliteyi yaşamaya hakkı yok mu?
Tabii ya.
Ya İstanbul Belediyesi Spor A Ş kurmuş, spor şirketi kurmuş ya.
Ben şahsen yani programdan önce duyunca üzüldüm. Şurada da sen dile getirdin.
Hocam belediyenin takımları üçüncü liglerde oynuyor, ikinci liglerde oynuyor.
Evet.
Gaziantep'inki üçüncü ligde, Süper ikinci ligde Mankasya'da oynuyorlar, P
Evet, na...
P T T birincide oynuyor.
T T Ligi'nde oynuyorlar.
Evet.
Ya bizim ligimize bak ya, biz nelerin takımıyız ya?
yokuz.
Rize ya burası ya. Ya galiba buranın Rize olduğunu mu bazıları hala anlamıyor ya. Burası Rize ya.
Evet, olabilir.
Burası bizim Cumhurbaşkanımızın memleketi ya. Rize burası ya. Ya Allah aşkına bir şeyler yapın ya. Bırakın kapatmayı da.
Hocam şimdi özür diliyorum ama belediye başkanı, belediye başkanımız bunu yapacak cesareti buluyorsa demek ki bundan hesap soran
Kapatmayı bırakın da bir şeyler yapın yani.
Acaba onun kararı mı hocam, bu da önemli.
bilemiyoruz tabii.
Hocam burada şimdi yeni bir yönetim gelmiş oraya.
Hı hı.
Yeni bir yönetim. Hemen gelir gelmez de bu kararı almışlar.
İlk iş bu mu?
İlk işi bu.
Acaba belediye ne kadar bir gelir getirecek bu kısıtlama?
Belediyenin bütün borçlarını siliyor.
Siliyor mu?
Bayan futbol takımıyla amatör takımını kapattığı zaman belediye düzlüğe çıkıyor hocam.
Oh, o zaman iyi, güzel.
Vallahi rahatlıyorlar. Ondan sonra çarşının içi hep olduğu gibi ışıklandırma olur.
E, kulüp ışıklandırma veya şemsiye, her tarafı şemsiye yaparlar rengarenk.
Ledlerle beraber her tarafı şemsiye.
Çok ayıp bir şey yani bunu.
Yazık ya, vallahi billahi ya.
Şimdi bu kısmı